Hoş geldiniz. Ben Gözde Duygu Kırbıyık. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine üç altı yaş arası çocukların algı ve koordinasyonlarına göre hazırlanmış oyunsal bale dersi yapacağız. Ama dersimize başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hadi gelin şimdi dersimize başlayalım. Evet, yine dersimize her zaman olduğu gibi önce selamla başlıyoruz. Hadi bakalım, eller belde, hazırız. Sağ el öpücük, aç kol gergin. Sol el öpücük, aç. Şimdi sarıl kendine kocaman. Eller belde. Şimdi selam veriyoruz. Kolları aç öne. Selam, sırt dik. Güzel. Sırt kambur olmasın. Dikkat lütfen. Tekrar aç. Selam. Güzel. Kapat. Şimdi yine hayvan yürüyüşlerimizle oyunsal bale egzersizlerini birleştireceğiz. Bunlardan ilki de flamingo yürüyüşü olacak. Şimdi hayal etmenizi istiyorum. Siz bir flamingo olsaydınız nasıl bale yapardınız? Şimdi ben size göstereyim. Önce flamingoları bir hayal edelim. Flamingoların uzun, ipince bacakları ve var ve ayaklarını hep yukarı çekerek yürüyorlar değil mi? Şimdi bunu balede nasıl yapabiliriz? Parmak ucuna çıktık, eller belde, ayaklarımızı dizimize doğru yani passe hareketini yaparak yürüyeceğiz. sekiz sayı böyle yürüyeceğiz. Sonrasında duracağız. Yavaş plie yapacağız, düzeleceğiz. Yavaş plie yapacağız. Düzeleceğiz. Sonra dört tane hızlı pliye, düzel, pliye, düzel, pliye, düzel, pliye, düzel. Sadece e, hareket yaparken şuna dikkat etmenizi istiyorum. Ayağınızı pası çektikten sonra böyle ileri ileri basmayın lütfen. E, olduğunuz yere çek, bas. Küçücük uzağa. Tamam mı? Böyle uzağa öne ilerleyerek gitmeye çalışmayacağız. Yani olduğumuz yerde daha çok ayağımızı dizimize çekmeye çalışıyoruz. Hadi şimdi müzikle. Ve çık röleve. Ve çek. Çektin ayağını lütfen point yap. Ve yürü. Evet. Sırt dik ve baş hep karşıda. Güzel. Yürü. Ve şimdi yavaşça duruyoruz. İndir topuklarını. Pliye yavaş. Güzel. Tekrar pliye. Şimdi hızlı. Pliye. Düzel. Pliye. Düzel. Pliye. Pliye. Tekrar yürüyoruz. Çık Ve sağ ayak, sol. Evet. Yürü. Çene hep yukarıda, hiç yere bakmıyoruz. Olduğun yere bas. Ve tekrar topukları koy yere. Pliye. Pliye. Güzel. Pliye. Güzel. Şimdi hızlı. Pliye. Güzel. Pliye. Güzel. Pliye. Güzel. Pliye. Bas. Şimdi de fare yürüyüşümüzü yapacağız. Bir hayal edin bakalım. Farelerin nasıl özellikleri var? Mesela fareler çok hızlı hareket ederler ve bir anda dururlar. Biz de şimdi öyle yapacağız. Ellerimizi belimize koyacağız. Parmak ucunda hızlı hızlı yürüyeceğiz, yürüyeceğiz, yürüyeceğiz. Hop bir anda duracağız. Döneceğiz, duracağız. Tekrar yürüyeceğiz, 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 duracağız. Döneceğiz, duracağız. Tamam mı? Bunu yaparken dikkat etmenizi istediğim şey ayaklar birbirine yapışık ve hiç birbirinden ayrılmıyor. Tamam mı? Yürürken böyle ayakları birbirinden ayırarak yürümüyoruz. Farelerin en önemli özelliği bu. Tamam mı minik fareler? Hazır mıyız? Siz hazırsanız ben de hazırım. Hadi o zaman müzikle başlıyoruz. Yürüyoruz. Durduk. Dönüyoruz. Dur, ayaklar hızlı çalışsın. Yürü yürü yürü. Dur. Dön. Şimdi devam. Yürü yürü yürü. Dur. Dön. Dur. Son kez hızlı hızlı yürü. Ayaklar birbirine yapışık. Şimdi herkesten en yakınında ne varsa onu getirmesini istiyorum. Bu bir oyuncak olabilir, yastık olabilir, kumanda olabilir. Canınız ne isterse. Ben bugün yanımda marakas getirdim. Şimdi herkes istediği eşyasını ayağının yanına yere koysun. Bu bizim şatomuz olacak. Tamam mı? Hareketimizi yaptıktan sonra şimdi göstereceğim. Hareketimizi yaptıktan sonra müzik durduğunda herkes koşarak gelecek ve şatosunu bulacak. Ve elleri belinde balerin ve balet heykelleri olacaklar. Anlaştık mı? Şimdi kombinasyonumuzu anlatıyorum. Marakasımız yerde. Ben müziği açacağım. Koşacağız, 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 koşacağız. Müzik durunca hop herkes hemen neredeyse şatosunun yanına gelecek ve balerin balet heykeli olacak. Bunu yaparken tek sizden istediğim ayaklarınızı kalçanıza doğru çekmeniz. Yani böyle böyle koşmak değil de daha ayakları kalçaya doğru çekerek koşmanızı istiyorum. Anlaştık mı? Müziği açacağım. Koşacağız, koşacağız, koşacağız. Müzik durduğunda şatonun yanına gelip hop balerin heykel gibi, balet heykel gibi duracağız. Balet ve balerin heykel olduğumuzda neye dikkat etmemiz gerekiyordu?
Diğer videolarda var ama ben şimdi size tekrar hatırlatayım. Öncelikle herkesin çenesi yukarı, elleri belinde. Dirseklerimize birer yıldız taktık. Yanları aydınlatıyor, böyle arkayı aydınlatmıyor. Dirsekler yanda, çene yukarıda, ayaklar birleşik. Her yerimiz güçlü ve hiç kıpırdamadan duruyoruz. Anlaştık mı? Harika. Hadi o zaman şimdi müzikle. Ayakları kalçaya çekerek koş. Müzik durdu. Hadi hemen şatona. Şatonu buldun. Ayakları altıncı pozisyon. Eller belde, çene yukarıda ve durduk. Şimdi ayaklar altıncı pozisyon. Eller belde, çene yukarıda. Herkes kendini kontrol etsin. Doğru pozisyonda mısınız? Evet. O zaman hadi şimdi tekrar. Müzik durdu. Koştuk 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 yerimizi bulduk. Ayak altıncı pozisyon. Eller belde, dirsekler yanda, çene yukarıda ve herkes heykel, balerin ve balet oldu. Kendini kontrol et bakalım, doğru pozisyonda mısın? Aferin. Harikasın. Evet, şimdi sizlerle bir minik dans yapmak istiyorum. Bu koreografimizin ismi de mesela Minnie Mouse dansı olabilir. İster misiniz? Harika, çok sevindim. Peki, istemeyenler varsa da kendi istediği ismi koyabilirler. Tamam mı? Hadi şimdi önce ben koreografiyi tek tek size göstereyim. Sonra müzikle birlikte yapalım. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi ayaklar altıncı pozisyonda. Deminki gibi şatomuzun yanında duruyoruz. Ellerimiz belimizde. Müzikle. Önce kollar birinci pozisyon. Sonra üçüncü pozisyon. Şimdi sağ kolu yana ikinci pozisyona açıyoruz ve sergimize bakıyoruz. Tekrar üçüncü pozisyona çıkarttık. Bekliyoruz. Sol kol ikinci pozisyona baktık. Üçüncü pozisyonu kaldırdık. Tekrar iki kol birinci pozisyon ve kapattık. Şimdi sağ ayağımız öne tendü. Dizleri kırmadan parmak ucunu göstererek kapattık. Pliye, düzel. Sol ayak tendü, kapat, pliye, düzel. Şimdi birinci duvara dönüyoruz. Parmak ucunda dön, selam ver. İkinci duvara dön, selam ver. Üçüncü duvara dön, selam ver. Dördüncü duvara dön, selam. Şimdi sağ kolumuzu hop yandan yukarı üçüncü pozisyona. Sol kol yukarıya. Parmak ucunda sağ taraftan dönüyoruz ve hop yere oturduk. Öndeki ayağımız turn out, yani topuğumuzu çeviriyoruz.
Ve müzikle kalkıyoruz. Şimdi bir merdiven yapacağız. Sağ kolumuzu dümdüz açıyoruz alonje. Sol kol açtık. Hep açtığımız kola bakıyoruz. Şimdi dümdüz sağ kolumuzu kaldırıyoruz. Sol kolu kaldırıyoruz. Sağ kol üçüncü pozisyona alıyoruz. Sol kol üçüncü pozisyona. Birinci pozisyon. Kapat. Şimdi öpücük. Sağ el aç. Sol el aç ve selam. Düzel. Tamam mı? Şimdi kol pozisyonlarını ve duvar sayılarını gösteren videolarım bir önceki videolarda. Eğer onları detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız diğer oyunsal bale videolarını izlemeyi lütfen unutmayın. Sonra bu mini bounce dansımızı yapın, olur mu? Tamam. Hadi şimdi müzikle birlikte yapalım. Çeneler yukarıda, dirsekler yanda, ayak altıncı pozisyon ve kol. Birinci pozisyon, üçüncü pozisyon, ikinci pozisyon, üç. İkinci pozisyon, önüne, kapat, sağ ayak önüne, kapat, pliye, düzel, sol ayak, kapat, pliye. Şimdi birinci duvara dönüyoruz ve birinci duvar, selam. İkinci duvar, selam. Sırt dik lütfen. Selam üçüncü duvar, dördüncü duvar, selam. Sağ kol yandan yukarı, sol kol yukarı dönüyoruz parmak ucundan. Ve otur yere ve bekle. Ve yavaşça kalkıyoruz. Ayak tekrar altıncı pozisyon ve kollar geliyor. Sağ, sol, sağ yukarı, sol. Topla, yukarıda, birinci pozisyon, kapat. Öpücük şimdi. Sağ, aç, sol, aç. Selam, poz. Harikaydınız mini mouse'lar. Sizi tebrik ediyorum. Şimdi bugünlük dersimizin sonuna geldik. Yine dersin başında olduğu gibi dersin sonunda da selamımızı veriyoruz ve dersimizi o şekilde bitiriyoruz. Hadi şimdi gelin müzikle birlikte selamımızı verelim. Öpücük, aç, öpücük, aç, sarıl şimdi. Eller belde, bekle. Kollar öne, selam, düzel, kapat.
Son kez aç. Selam. Düzel. Kapat. Evet, dersimizin sonuna geldik. Umarım dersimizi beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın, olur mu? Bir sonraki derste görüşmek üzere ama videoyu kapatmadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ses akıyor mu? Kamera akıyor. İki.
Dur, önce söyleyeceğim. Şimdi, ay dur bir dakika, saçma oldu. <laughs> Hayvan yürüyüşlerimizden flamingo.
Hayvan yürüyüşlerimiz olan.
<laughs>
Ben bir tık müziği geri alayım.
Oğlum beni koşturun.
Özür dilerim, hadi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Anladın mı?
Durduk.
Aa, bitti değil mi bu? Heh, tamam.